Her şeyinizi Allah'tan bileceksiniz. Başınıza gelen musibeti de Allah'tan bileceksiniz. Hastalığı da Allah'tan bileceksiniz. Şifayı da, dermanı da, devayı da Allah'tan bileceksiniz. Allah'tan başka hiçbir şeyimiz yok. Mal, mülk, güzellik, sağlık, gençlik, hiçbir şeyimiz yok. Bakıyorum üç sene önceki videoya, bu adam kim diyorum aynaya bakınca. Kırışmış yüzün, sakallar beyazlamış. Hiçbir şeye hakim olamıyorsun. Hiçbir şey. Kendi sahip oldum dediğin vücuduna sahip çıkamıyorsun. Var mı gücün? Yok. Her şeyin sahibi kimmiş? Allah'mış. Malınızın, mülkünüzün, her şeyimizin sahibi Allah. Sana onu vesile vermiş. Fakir de zannediyor ki Allah ona ceza veriyor. Herkesin imtihanı iki yoldandır. Başka yol yok. Ya celal yoldan imtihana çekileceksin.